Evet, merhabalar. Dacia'da kardeşi Renault gibi aynı şekilde bir gün arayla zam ve indirimli fiyat listesiyle karşımıza çıktı. Listede sağ tarafta beş Aralık, sol tarafta altı Aralık fiyat listesini görüyoruz. Sadece başlangıç seviyesi zaten fiyat olarak düşmüş, diğerleri zam görmüştü. Hemen hemen Kasım fiyatlarına çekilmiş oldu. Yani lansman fiyatları seviyesine gelmiş oldu Dacia en son fiyat listeleriyle beraber. Makyajıyla beraber Duster taze bir görünüme kavuştu. Yeni renk seçenekleri de özellikle Duster'ı daha cazip kılan noktalar arasında. İç mekanda da farklı tasarımlar karşımıza çıkıyor. Yepyeni logo ile beraber de ön ızgara oldukça şık bir görüntüye sahip oldu. Duster'ın yeni tasarım detayı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz Duster'ı bu ufak makyajıyla, daha doğrusu marka logo değişimiyle beraber nasıl buldunuz? Dışarıda sınırlı değişiklikler var. Renk dışında ön yazı grubu değişse de özellikle iç mekan tasarımında elden geçtiğini görüyoruz. Bir türlü değişemeyen kapı kollarını açtığımızda direksiyon üzerinde yeni Dacia logosu ve eskiden Renault Duster modellerinde gördüğümüz havalandırma ızgaralarında makyajlı ürüne entegre edildiği karşımıza çıkıyor. Siz bu fiyat etiketleriyle bir Duster'ı tercih eder misiniz? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.